on bir Kasım iki bin yirmi beş. Türkiye, Gürcistan hava sahasından gelen acı haberle sarsıldı. Bir C yüz otuz Hercules düştü. Milli Savunma Bakanlığı doğruladı. Uçaktaki yirmi askeri personelimizin tamamı şehit oldu. Ancak bu kaza farklıydı. Ortaya çıkan görüntüler uçağın yere çarpmadan önce havada parçalandığını gösteriyordu. Hiçbir Mayday çağrısı yapılmadı. Bu, mürettebatın tepki veremeyeceği kadar hızlı gelişen bir olaya işaret ediyor. Düşen uçak altmış sekiz bin bir yüz altmış dokuz kuyruk tescilli bir C yüz otuz E idi. Üretim yılı bin dokuz yüz altmış sekiz. Tam elli yedi yaşındaydı. Aviyonikleri Erciyes projesiyle modernize edilmişti. Ancak bu uçağın ana iskeletini kapsamıyordu. Uçak Azerbaycan Gence'den Kayseri'ye dönüyordu. yirmi dört bin feet irtifaya sorunsuzca ulaştı. Ancak saat on kırk dokuz U T T'de veriler ani ve katastrofik bir irtifa kaybı gösterdi. Sinyal kesildi.
Kazanın kilidini açan kanıt, yerdeki görgü tanıkları tarafından çekilen videolardı. Görüntüler netti. Uçak kontrolsüzce düşüyor ve arkasında yoğun beyaz bir iz, yakıt sızıntısı bırakıyordu. Kokpit ve kuyruk, kanatların bağlı olduğu orta gövdeden ayrılmıştı. Buna In-Flight Breakup denir. Bu durum basit bir motor arızasında görülmez. Bu çok daha ciddi bir sorunun, yapısal bir çöküşün göstergesidir.
En güçlü şüpheli, elli yedi yıllık gövdeye bağlı metal yorgunluğu ve katastrofik yapısal hasar. C yüz otuzların kritik bir zayıf noktası vardır. Merkez kanat kutusu, Center Wing Box. Uçağın omurgası. Yıllar boyunca biriken uçuş stresi bu bağlantı elemanlarında Rainbow Fittings, yorulma çatlakları oluşturur. Çatlaklar kritik boyuta ulaştığında yapı normal uçuş yükü altında bile aniden çökebilir. Tarihte benzerleri yaşandı. iki bin ikide A B D'de bir C yüz otuz A tam olarak bu nedenle havada kanatlarını kaybetmişti. Uçağın yaşı ve havada parçalanma kanıtı birleşince yapısal hasar en olası neden olarak duruyor. Bu trajedi, yaşlanan askeri filoların bakımının ve yenilenmesinin ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor. Bu elim kazada şehit olan yirmi kahraman askerimize rahmet diliyoruz. Uçuşları sonsuz olsun.